Merhaba, konumuz örtülü anlam. Örtülü anlam cümle içinde direkt olarak geçmediği halde bizim çıkartabileceğimiz kapalı, üstü kapalı anlamlardır. Hemen örnek örnek gidelim istiyorum. Yarınki toplantıya ben de katılmıyorum. Şimdi burada söylemek istediğim asıl şey benim yarın toplantıya katılmayacağım. Ama orada bir D bağlacı var. Ben de katılmayacağım dediğim an, katılmıyorum dediğim an ben karşı tarafa fazladan şunu da söylüyorum. O da katılmıyor, şu da katılmıyor, bu da katılmıyor. Ben bir başkasının da katılmadığı anlamına erişebiliyorum. İşte böyle cümlelere, içinde başka bir anlam daha içeren cümlelere örtülü anlamlı cümle diyorum. Bu cümle örtülü anlam içermektedir diyorum. Başka bir örnek verelim. Çocuğun ateşi yine çok yüksek. Şimdi burada da yine sözcüğümüz bizi aslında bu cümlede başka şeyler de var demeye davet ediyor. Çünkü yine ne demek? Tekrar eden bir durum demek. Bu çocuğun ateşi dün de yüksekti, bugün de yüksek ya da sabah da yüksekti. Tekrar eden bir durum olduğunu görüyoruz. Havalar artık soğumaya başladı. Şimdi ben aslında söylemeye çalıştığım şey havanın soğuk olması ama artık der demez şunu da kastediyorum. Aslında soğuk değildi, sıcaktı. Fakat soğumaya başladı artık demeye çalışıyorum. Böylelikle biz bir cümlenin birden fazla anlam içerdiğini görebiliyoruz ve onlara örtülü anlam diyoruz. Hemen defterinize yazmanız gereken kısım gelecek. Durdurup yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.